Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Babalar Günü hediyesi yapacağız. Malzemelerimiz bir tane A dört kağıdı, yapıştırıcı, kalem, e, mavi kalem, boya kalemi, yeşil boya kalemi, kırmızı boya kalemi, iki tane de renkli düğme. Şimdi e, A dört kağıdımızı alıp şu tarafa doğru katlıyoruz. Katladık. Sonra açtık, açacağız. Şu uçak yapar gibi aynı böyle bu tarafa doğru katlayacağız. Katladık. Ters çevirip tekrardan bu tarafa yapıyoruz. Yaptık. Şimdi e, bu taraf bu tarafı bu tarafa doğru katlıyoruz. Diğer tarafına da aynısını yapıyoruz. Şimdi bu tarafını bu tarafa doğru katlıyoruz. Sonra diğer tarafını da bu tarafa doğru katlıyoruz. Sonra arkasını çevirip siyah kalemimizi alıp babam, babam, canım babam yazıyoruz. Canım. Sonra e, altına sen en fedakar, sen en tatlı, sen en muhteşem yazdıktan sonra altına babacığım seni seviyorum yazacağız.
Yazdım. Sonra e, şu babacığımın altına bir tane büyük bir kravat yapıyoruz. Şöyle çizgiler çekiyoruz. Sonra yanına birkaç tane e, küçük kalp koyuyoruz, yapıyoruz. Ben dört tane yapacağım. Sonra şu tarafa bir tane şöyle bir bıyık yapıyoruz. Altına iki tane şöyle balon yapıyoruz. Yaptık. Sonra bunun bunun yanlarına da birkaç tane kalp yapıyoruz. Orta boyu, boyda. Yaptık. Sonra şu, şu boş alana e, bir tane gökkuşağı çiziyoruz. Şöyle bir çizgi. Yan tarafına da bir tane şey bulut yaptık. Sonra şu taraf yanına, gökkuşağının yanına bir tane güneş yapıyoruz. Yaptık. Sonra onun üst, güneşin üstüne bir tane şöyle şey yapıyoruz. Ağaç. Onun yan onun üstünün sol tarafına bir tane şey yapıyoruz. Bir tane daha ağaç yapıyoruz. Sonra em, ortaya bir tane sen en fedakar yazdığımızın ortasına şöyle bir ev çiziyoruz. Yanına birkaç tane şöyle çim yapıyoruz. Sonra e, canımın ortasına bir tane kalp. Etrafını kalplerle şöyle süslüyoruz. İstediğimiz yerlere koyabiliriz.
Ortaya da bir tane büyük bir kalp yapacağım. Sonra şu tarafa da bir tane daha büyük bir gökkuşağı yapacağım. Yaptım. Boyama işlemine geçiyorum. İlk önce kırmızı kalemimizi alıp kalpleri boyuyoruz. Boyadık. Bütün kalpleri boyuyoruz. Kırmızı rengi. Yaptık. Sonra yeş, e, kırmızı boyamızı tekrar alıp yazıların üstünü böyle boyuyoruz kırmızıya. Bütün şeylerimizi boyadıktan sonra böyle bir şey ortaya çıkacak. Sonra yeşil boyamızı alıp gökkuşağının şurasını boyuyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi böyle şu tarafını boyuyoruz gökkuşağının. Sonra mavi rengimizi alıyoruz. Tabi istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Yine bir saniye arkadaşlar. Boyuyorum. Şeyde altında mavi. Sonra bulutları da maviye boyuyorum. Şu tarafı da maviye boyuyorum. Bütün gökkuşağlarını boyuyorum.
Boyadım. Sonra mavi rengimi alıp kravatın ucunu boyuyorum. Sonra kravatı şey ilk önce şöyle bir tane yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı diye devam ediyoruz. Kırmızı yaptık. Sonra yeşil rengimizi alıp bir tane balonu şeye boyuyoruz. Yeşil renge boyuyoruz komple. Sonra kırmızı rengimizi alıp bütün hepsini şeye boyuyoruz. Balonları. Boyadım. Şimdi e, sarı, isterseniz ben bir tane şurada sarı vardı. Onu aldım. Boyayacağım. Güneşi boyadım. Bir şey unuttum arkadaşlar. Şuraya da birkaç tane yıldız da yapabilirsiniz. İstediğiniz yere. Kırm ee, sarı rengimi alıp boyuyorum. Yıldızlarımı da boyadım. Sonra kırmızı, e, yeşil rengi alıyorum. Ağaçlarımı boyuyorum. Sonra siyah rengi alıp ağaçlarımın şeyini boyuyorum. Gövdelerini. Üstlerini yeşile boyuyorum. Sonra evimi de şeye boyayacağım. Maviye boyayacağım. Yanlarına çimler yapmıştım. Onları yeşile boyuyorum. Tamam, yaptım. Böyle bir şey ortaya çıkacak. Sonra bunu alıp böyle şöyle bir katlıyoruz. Böyle bir. Sonra şöyle iki.
Böyle yaptım. Şimdi bunu e, ilk önce şu tarafını böyle, bu tarafını böyle katlayıp bunu şöyle şuradaki deliklerin içine sokacağım. Soktum. Şimdi bir tane kırmızı tahta kalemi alıp şöyle noktalar koyuyoruz. Yanına da aynı işlemi uyguluyoruz. Şöyle bunu kapatıp ağzını şeyimizi alıp yeşil kalemimizi alıp şuraya he, şu kalemi alıp siyah kalemi senin için yazıyoruz. Babacığım yazıyoruz. Diğerinde de seni seviyorum yazıyoruz. Seni seviyorum yazıyoruz. Sonra e, kırmızı kalemimizi alıp şuradaki üçgeni boyuyoruz. Boyadıktan sonra kırmızı tahta kalemimizi alıp altına noktalar koyuyoruz. Kırmızı kalemle. Sonra şu tarafına da bir nokta, şuraya da bir nokta. Sonra e, siyah kalemimizi alıp açın yazıyoruz. Sonra şöyle ok yapıyoruz. Sonra kırmızı tahta kalemimizi alıp e, şöyle oku boyuyoruz ucunu. Kapatıyoruz. Sonra şuraya e, iki tane balon çiziyoruz. Sonra etrafına birkaç tane şey kalp. Sonra şuraya da e, bir sürü kalp çiziyoruz.
Çiziyoruz. Sonra e, kırmızı tahta kalemimizi alıp şöyle noktalar koymaya başlıyoruz tekrardan. Koyduk. Sonra e, yeşil rengimi alıp e, yazılarımın üstünü boyuyorum. Rengarenk. Kırmızı, mavi, sarı falan. Sonra e, alıyorum kırmızı boyamı. Boyuyorum. Sonra sarı boyamı da alıp boyuyorum. Sonra mavi. Sonra da yeşil. Diğer tarafın üstünü de boyuyorum. Ben hepsini tek renk boyayacağım. Siz nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Sonra ee, bir sürü kart yapmıştım. Onları da boyuyorum kırmızı kalemimle. Boyadım. Sonra balonların etrafındaki birkaç tane kalbi de boyuyorum kırmızı. Sonra yeşil rengi alıp balonu boyuyorum. Sonra sarıya boyuyorum. Sonra ee, iki tane boncuğum vardı. Bir de yapıştırıcımı alıyorum. Ee, şey sürüyorum. Yapıştırıcı. Şunu e, bunu ben seviyorum yanına yapıştıracağım. Sonra bu beyaz şeyde düğmeyi de senin için babacığımın yanına yapıştıracağım.
Bu bu e, birkaç yani bir on dakika yirmi dakika kuruduktan sonra babanıza verebilirsiniz. yirmi dakika kurutacağız şimdi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Babalar Günü hediyesi yaptık. Bak böyle burası ya şurası. Şimdi bunu böyle çekti ya, içinde böyle bir şey oluşacak. Sonra bunu şöyle alacağız. Şöyle. Yan tarafına da geçirdik mi? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Babalar Günü hediyesi yaptık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Bay bay.